Şeffaf plakları hekiminizin önerdiği şekilde kullanmanız gerekir. Genelde hekimler olarak biz 14 günde, 10 günde veya 7 günde bir yeni plağa geçmeyi öneririz. Burada hastanın tedaviye katılımı, dişlerinin tedaviye verdiği cevap, bütün bunları değerlendirerek hekiminiz sizin için uygun olan süreci ve süreyi tedavi sırasında belirleyecektir. Biz de hastalarımızı bu şekilde yönlendiriyoruz ve genellikle 10 günde bir değiştirerek plaklarını kullanmaktalar. Plakları kullanırken tabii yemek yerken çıkarıyorlar. Yemek haricinde gün içinde 20 saat, 22 saat kullanıyorlar. Ancak çok sıcak, kaynar bir şey içmelerini de önermiyoruz. Yani ılık bir şeyi içerken çıkarmalarına gerek yok. Yemek yerken çıkarıyorlar, yemek yedikten sonra dişlerini fırçalıyorlar. Plaklarını yine diş fırçalısıyla temizlemeyi öneriyoruz. Yine sabunlu bir suyla yıkayabilirler plaklarını temiz tutmak adına. Ayrıca eczanede satılan ürünler var. Plak temizleyici ürünler. Bunları satın alıp ihtiyaç dahilinde kullanabilirler. Ancak bu plakları 7 günde, 10 günde bir değiştirdiğimiz için zaten bu plaklar genelde oldukça temiz kalıyorlar. 10 gün sonra o plak çöpe gidiyor ve yeni bir plakla sürece devam ettikleri için plakları da renklenmeden veya çok minimal renklenerek süreci bu şekilde yönetebiliyoruz.